Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugünkü dersimizin konusu porte, dizek, porte üzerinde nota yerlerini bulma. Porte 5 paralel çizgi, 4 eşit aralıktan meydana gelen şekle deniyor. Notalarımızı sıralarsak Do, Re, Mi, Fa, Sol, La ve Si arkadaşlar. Bize lazım olan notalar ise soldan yukarıya doğru başlayacağız. Sol, La, Si, Do, Re, Mi ve Fa. Evet arkadaşlar. Baktığımızda 7 tane notamız var zaten. Portemizin üzerine notaları yazmamız için bize anahtar lazım. Şu gördüğünüz işaretimiz sol anahtarımız oluyor. Anahtar olmadan porte üzerine yazılan herhangi bir notaya isim verilemez arkadaşlar. Anahtarın olması lazım. Anahtarın diğer bir tanımı da açkı, açmak anlamında söyleniyor Anadolu'da. Sol anahtarımızın geldiği çizgi ise portemizin ikinci çizgisine. İkinci çizgisine başlıyor ve başladığı çizgiye kendi adını veriyor. Üçüncü çizginin altından dönüyoruz. Şeklimiz bu arkadaşlar. Yani ikinci çizgiye gelen notamız sol oluyor. Evet. Bağlama üzerinde <clears throat> notaların soldan başlayarak yukarı doğru giden notalar kullanılıyor. Şimdi buradan başlayıp yukarıya doğru notalarımızı sıralayalım. İkinci çizgideki sol. İkinci aralık la. Üçüncü çizgi si. Üçüncü aralık do. Dördüncü çizgi re. Dördüncü aralık mi. Beşinci çizgi fa. Beşinci çizginin üst tarafına gelen arkadaşlar sol oluyor. <clears throat> İlave çizgi üzerinden, birinci ilave çizginin üzerine gelen la notamız. Çizgi dışına gelen sesler bunlar oluyor arkadaşlar. İkinci çizgi, birinci çizginin üst tarafına gelen notamız da si. İkinci ilave çizgiye gelen de do arkadaşlar. Yukarıya doğru mi'ye kadar gidebiliyoruz. Bağlama, kısa sap bağlamadaki son nota mi. Evet. <clears throat> Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si ve do.
Evet arkadaşlar. Çizdiğim çizgide ölçü çizgisi oluyor. Onu ileriki derslerde yine anlatacağım zaten. Şimdi bu bize lazım olan notalar arkadaşlar. Porte üzerinde notalarımızı daha rahat tespit etmek için şöyle yapalım. Şimdi portenin geneline gelen sesler de var. Tabii yani soldan önceki notalar da var. Buraya da o notalarımızı sıralayalım. Portenin alt tarafında ilave çizgi üzerinde başlayan notamız Do. Birinci çizginin altına gelen notamız Re. Birinci çizgi Mi. Birinci aralık Fa. İkinci çizgi dediğimiz gibi sol anahtarımızın <clears throat> ismini alıyordu. İkinci çizgi sol. İkinci aralık La. Üçüncü çizgi Si. Üçüncü aralık Do. Dördüncü çizgi Re. Dördüncü aralık Mi. Beşinci çizgi Fa. Beşinci çizginin üst tarafı Sol. Birinci ilave çizgi La. Birinci ilave çizginin üstüne gelen Si. İkinci ilave çizgimizde Do. Evet. Burada da Do'dan Do'ya bütün porte üzerine gelen seslerimizi yazmış olduk. Do, Re, Mi, Fa, Sol, La. Üçüncü çizgisi demiştik. Üçüncü aralık Do. Dördüncü çizgi Re. Dördüncü aralık Mi. Beşinci çizgi Fa. Beşinci çizginin üst tarafı Sol. Birinci ilave çizgi La. Birinci ilave çizginin üstü Si. İkinci ilave çizgimiz de Do. Evet. Portenin tamamına gelen notalarımız da bu şekilde sıralanıyor arkadaşlar. Şimdi bunları pekiştirmek için kolay yapacağımız bir taktiğimiz var. <clears throat> Çizgi üzerine gelen notalar. Birinci çizgimiz, üçüncü sesimiz oluyor. Birinci çizgimiz Mi arkadaşlar. İkinci çizgi Sol. Evet, çizgi üstünde gittiğimiz için bir aralık boş bırakıp o şekilde yol alıyor şu anda. Birinci çizgi Mi, ikinci çizgi Sol. İkinci aralığı boş bırakıyoruz. Üçüncü çizgimiz Si, Mi, Sol, Si. Dördüncü çizgimiz Re. Beşinci çizgimiz de Fa.
Evet. Bunlar çizgiye gelen sesler. Bir de aralığa gelen seslerimiz var. Çizgi üzerine gelen notalar şöyle yapalım. Aralığa gelen notalar. Evet. Aralığa gelen notalarımızda birinci aralık ne demiştik birinci aralığa? Fa. İkinci aralık La. Evet. Üçüncü aralık Do. Dördüncü aralık Mi. Evet arkadaşlar. Portede çizgi üzerine gelen seslerimiz ve aralığa gelen seslerimiz. Şimdi çizgi üzerine gelen sesleri böyle bir tekerleme gibi ezberlersek, pratik olarak sürekli bunları tekrar edersek çabuk ezberleyeceğimizi düşünüyorum. Mi, sol, si, re, fa. Mi, sol, si, re, fa. Aralığa gelen seslerimiz fa, la, do, mi olarak karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar. <clears throat> Dizek ve porte üzerindeki gelen dizeyi anlattık. Porte üzerinde gelen seslerimizi anlattık. Bağlama düzeninde bize lazım olacak notalarsa soldan başlıyor, yukarıya doğru giden sesleri kullanarak yolumuza devam ediyoruz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki videomuzda ikinci dersimize bakabilirsiniz. Hoşçakalın.